Ve Osmanlı Tokadı takımının kaptanıyla beraberiz. Kaptan, yine güzel goller attın. Farklı kazandınız. Neler düşünüyorsun maçla ilgili? Çok kısa alalım hemen.
Fark attığımız maçlardan sonra arkadaşlar ayıp olmaması adına biz konuşmaya yeğlemiyoruz. Şunu söyleyebilirim yalnız. Adımız Osmanlı Tokadı. Latif olarak da söylesek attığımız tokat yerinde gül bitiyor. Mazaka'yı yendik. Herhalde liderin namağluplüğünü aldılar. Gülünsay'ı yendiler. Maskotları yendiler. Bayern Münih'i yendik. O da yaşlı kurtları yendi. Biz kimi yeniyorsak Çamkıran'ı yenmiştik. Onlar da ligin ciddi ekiplerinden birisini yenmişti. En son kimi yendi onlar? Çamkıran kimi yendi? Uni Bornova'yı. Şimdi bu kardeşlerimiz kimleri yenecek? Onlara bakalım. Herkese başarılar. Sakatlık olmadan güzel maçların geçtiği bir lig istiyoruz.
Evet, güzel goller attın bugün kaptan.
Geçen maçta da söyledim. Benim gol atmam kesinlikle önemli değil. Takımın galip gelmesi daha önemli. Arkadaşlığımız iyi. İyi bir takımız, çok daha iyi olacağız.
Evet.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
İyi akşamlar. Teşekkür ederiz biz de.